Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle e, psikopat senaryolar oynuyoruz. Hemen başlayalım. E, bu oyun aşırı şiddet ve kan içeriyor. Yaşınız on sekizden büyük değilse veya yanınızda bir büyüğünüz yoksa lütfen bu oyunu oynamayın. E, on sekiz yaşından büyüğün devam et. Cilik bir şeyler almak için markete gitmektesin. Yolun üzerinde serseri kılıklı bir adam durmakta ve cins cins sana bakmakta.
Hey, can you spare some change?
Bana para ver. Sen ona biraz para ver. Şişeyi kafasına fırlat kanka, ona biraz para ver yani. Yani biraz şey yapalım. Tamam, biraz iyi olalım ya. Marketten geri döndüm. Park ettiğin arabanın yanında hippie görünüşlü iki adam duruyor ve hiç dost canlısı görükmüyorlar. Lan sizi öldürürüm oğlum.
Hey, faggot, how about giving us the keys to your car?
Sizi öldürürüm oğlum. Bana arabanı ver diyor. Hoş müzik ama ben yine de arabesk dinlemeyi tercih ederim. Bir ana el ver sana. Onları Bay üç yüz elli ile tanıştıralım. Bence bunu yapalım. Uy.
Holy shit!
Ee, gitmesine izin ver artık dersini aldı. Harca onu iyice öğrendiğinden emin ol. Öldü. Pepsi lahmacuncuymuş bu. Yol üzerindeki lahmacuncuya uğrayıp lahmacun alacaksın ama o da ne, pencere kenarında geçen gün sana yamuk yapan adam oturuyor. Ona sen şimdi ona dersini verme zamanı. Hmm, ne oluyor la? Adamı mı öldüreceğiz? Herhalde adamı öldüreceğiz. Ne yapalım?
Hurry up and pick something!
Ne diyorsun lan? Adamımıza gününü göstermek için istediğin silahı seç. Eee, komando bıçağı. Ben ninjayım. İşte. Bir de geriyor, geri zekalı. Hey Tulen, dalış şekli hey. Hey Tulen.
Who the fuck are you?
Hey Tulen.
Ah!
Küçük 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 küçük. Evdesin, uzun süredir kirayı ödemiyorsun. Bu gıcık adam da seni her seferinde sorup duruyor. Görmeden geçmeyeceksin anlaşılan, şu an o da yine paran yok. Kafasını duvara sürtüp kıvılcım çıkartmak lazım. Ama şimdilik ses çıkartma.
Are you the people?
Ne diyorsun lan? Bana bağıramazsın.
Amına koyayım, kira yok. Neyse. Ee, bir süre sonra. Biz de G T A Vice City şeyini giyiyoruz lan. Kıyafetini. <laughs> Ne güzel. Ha, telefon çalıyor. Kim o? Alo.
Hey Ray, I got a job for you. Come down to the cafe and I'll tell you where to go.
Kim lan? Bu kim lan? Arayan Metin ne zaman işe düşse hep seni arar zaten. Kesin yine başı belada ne istiyor öğrenmek zaten kahvenameye gitmelisin. Kahvenameye gidelim. Kahvehane.
Take a s- Okay, here it is. This woman has been kidnapped.
Mehtap. Bu Mehtap'mış.
This guy knows where she is.
Bu da Ajdar'mış.
And he's out back.
Ajdar. <laughs> Ajdar.
Go beat it out of him. And then go get her. The pay is five grand.
Neyse.
She's important.
E, Ajdar.
If she dies, don't bother coming back.
Şimdi onları bul falan diyor. Tamam, bunları bul falan diyor. Yanlışlıkla bastım. İşte onları bul falan diyor. Sorgulan bu adam Mehtap'ın nerede olduğunu biliyor. Ondan bu bilgiyi işte ne olsun al, almalısın. Yalnız çok sert davranma, onu öldüreyim deme. Şimdi beni yorma ve kadın nerede söyle.
I'm not telling you.
Siktir git lan diyor. Üstüne bir Osman tokadı yapıştır. Ee, konuş yerini söyle bana.
Why don't you give up?
Asla söylemeyeceğim diyor. Yumruk yüz.
You hit like a bitch.
Sormaktan yorgun düştüm artık.
Ha. Ha.
Sen kime gülüyorsun?
Uh.
Sen tekrar sormak istemiyorum.
Okay, okay, I tell you. Take the address and my jumper.
Onu biraz serinletelim. Iy, üstüne işiyoruz. Iy, ıy, ıy, iğrenç. Neyse. Adamın verdiği adres burası. Mehtap içeride ol- yerde olmalı. Nasıl devam ediyoruz? Heh. Doğruca içeri dal, önüne çıkan devir dürbünü tüfeği al, bir ağaca çık. Bence en iyisi. Alalım. Bunu niye böyle... Bir dakika. Bunu niye böyle parça halinde veriyorsunuz? Yani tek halinde verseniz mi? Parça halinde vermeyin. Tek halinde verin. Neyse. E şimdi silahımızı taktık. Kazanalım beyler. Aslında oradan onu indirebiliriz ama yani adam indirmiyor. Şimdi şunu al, adamsın. Onu da al. Vur. Bom. Onu da aldık. Tamam. Kaç dakika olmuş? beş dakika olmuş. Ee, bıçakla çiz, M dört ile işini bitir. Geberdi.
Şşt. İçeriye giriyoruz. Gir içeriye. Aşağısı herhalde. Biz yukarıdayız ama aşağıda. Psikopat oldu yani. Psikopat senaryolar olduğu için e, bu tarafa bakmadan üzerine doğru saldır. Aha. Sola uçur, Mehtap'ın nerede olduğunu sor.
She's in that room over there.
Mehtap oradaymış. Bayıl lan. Şarkı çalıyor lan. Tabanca ile içeri dal, M dört ile içeri dal. M dört daha iyi. Hepsini öldürdük. Mehtap. Mehtap'ı buldun, çok işime benziyor. Her an birileri gelebilir. Bir an önce buradan çıkarıp uzaklaşmalısınız. Garajda kaçmak için bir araba bulabilirsiniz belki. Mehtap. Bin arabaya. Anahtarlar Mehtap burada bir süre güvende fakat senin gidin. Fakat senin gidip anahtarı bulman gerekiyor. Bu modeli kolayca kısa devre yaparak çalıştıramazsın. Gidelim. Oha, kamera var. Ha siktir. Oo, beynini, ay beynini. Beynini şey yaptık.
We have an intruder.
<laughs> Adamlar. Adama. Ee, müzik sesi çok gelebilir arkadaşlar yani, pardon. Şu an ben konuşmayacağım. O yüzden çok ses geliyor. Çok ses geldiği için konuşmayacağım. Allah. Allah. Vuruldum. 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 Mehtap iyi misin? Mehtap. Mehtap iyi. Sen bana yan mı baktın? Senin amına koymaya geliyor. M dört. Bam bam.
Öldüler. Mehtap. İyi misin? Mehtap iyi. Arkadaşlar ses geliyor olabilir arkadan. Ee, saatlerdir yürümektesin, yolun kalanı böyle giderse seni araştıracaklar, hadi bir şeyler yapmak zorundasın. Ee, kaskına bir değeri karşı kaskıyla onu aşağıya yap. Kaskıyla onu aşağı yap. Onu içeri taşısan çok iyi olacak galiba. Mehtap benim evime geldik. Benim evime geldik Mehtap. Yat lan. Hı. Onun silahını temizliyoruz. Bir şey kazanalım. Tamam. Ee, arkadaşlar e, bugün yani bu kadardı. Ee, bir daha eğer böyle yani bunun ikincisi de var. Yani bir daha istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Çok hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bye. Bye.